Gerçekten LGS benim için de çok önemli. Çünkü o dönemi hatırlıyorum ben. Gerçekten ben çünkü çok inek bir öğrenciydim. Aşırı çalışıyordum. Yani hiçbir şey normal yapmadığım gibi o dönem aşırı aşırı çalışıyordum. Çok tarih vermek istemiyorum, yaş ortaya çıkmasın ama o dönemde böyle şey var. O dönemde mesela ben 2 ay rapor aldığımı çok net hatırlıyorum ve çok fazla çalışıyordum evde. Hatta o zaman ailem, annem babam çok endişeleniyordu. Gerçekten babamın kitabı önümden çektiğini hatırlıyorum. Yani abartıyorsun. Çünkü gerçekten onu da çok abartıyordum. Hani çalışmaksa en iyisini yaparım gibi abartıyordum. Ve çok yüksek puanlar alıyordum. Hatta o dönemde şey vardı, birbirimize hava atmak şöyle dursun, bir de biz puanlarımızı gizlerdik. Mesela hiç unutmuyorum, sınavdan 3 gün önce ben 100 sorudan 96 net yaptım. Ve bu çok yüksek bir puan o zamana göre ve yine zor bir sınav dönemi bizim girdiğimiz dönem. Annem bana şey dedi, hiç unutmam eve gittiğimde.
O zaman da ismi LGS'ydi değil mi?
OKS benim girdiğim dönem, tam tarih verdin Dilara, yaşım da ortaya çıktı. <laughs> Böylelikle o zaman OKS'ydi.
Ben LGS'ydi girdiğimde.
<laughs> Ben OKS'ye girdim ve o dönem çok yüksek bir puandı benim aldığım puan. Annem dedi ki bana sakın bu puanı hiçbir yerde söylemiyorsun. Çünkü nazar değer. Yani şimdi öyle bir düşünce de var bizde. Şey yok.
Nazar boncukları.
Tabii.
Nazar boncukları ekleyeceğim.
Şuralara ekle mutlaka. <laughs> Sonra dedi ki bu puanı kimseye söylemiyorsun. Çünkü dedi hani çok yüksek bir puan. Yani sınavını etkilesin istemiyorum falan dedi. Her neyse ben o puanı sakladım ve o zamanki benim öğretmenlerim benden derece bekliyor. Yani ben şeyi bile düşündüm. Ciddi söylüyorum. Billboard'da nasıl poz vereceğimi.
Vay.
Şimdi dedim ki hocalarım durur falan köşede.
Ama alışkın.
Çok iyi bir puan alıyordum. Artık şey diyordum mesela, o zaman dershaneye gidiyorduk. Kesinlikle işte şehir dışı fen lisesi gelecek. Ya Maraş Fen Lisesi falan hani değil, şehir dışı fen lisesi gelecek.
Sınava girdiğimde ben korkunç bir heyecan problemi yaşadım. İşte optiği falan o zaman ağladım. Optiğime zarar verdim falan. Çok kötü şeyler yaşadım. Ama bu durumu neden anlatıyorum? Bunu yaşadıktan sonra ben çok büyük bir kendime tepki oluşturdum. Sınavdan çıktım ve fen lisesi puanı gelmedi.
O dönemde fen lisesi, öğretmen lisesi ve Anadolu Lisesi diye bir ayrım vardı. Ben ancak öğretmen lisesine girebildim. Yani fen lisesinden bir tık düşük ama Anadolu Lisesi'nden yüksek. Fen lisesinde de sadece sanki öğretmen isteyenler fakültesi falan gibi. Yani öğretmen isteyenler gidebiliyordu.
Ben asla öğretmenlik istemiyordum ve düşünmüyordum o dönemde. Hiç, daha doğrusu yaşımız küçükken daha popüler meslekler vardı öğretmenlikten ziyade. Ben oraya...
Mesela ben genetik mühendisi olmak istiyordum.
Şaka yapıyorsun.
Evet.
Sayısalcıydım ben. Ama o da farklı bir meslek. Ya o dönem zaten şey, ya ailenin zoruyla tıp okumak istersin ya da mühendis mimar.
Öğretmenlik birazcık daha diğerlerine göre az popüler kalıyordu belki de. Ve çok güzel, hoş geldi bizimki. Hera'ya artık alıştık. Durabilir orada. O dönem ben öğretmen lisesine giriş yaptırdım ve hayal kırıklığı oldu bizim için. Tamam, Anadolu liselerinden fazla bir puan istiyordu ama o istediğimiz hayalini kurduğumuz fen lisesi puanı da olmadı. Ama şunu söylemek istiyorum. Yani bu konuşmayı neden yaptım? Ben hayatımın her döneminde evet çok çalıştım. İşte öğrenciyken de çok çalıştım, çok emek verdim. Ve hep şunu düşündüm. Hiçbir emek asla yerde kalmıyor. Yani o dönemki çalışmalarımı ben Üniversite hayatıma kadar yaşadım. Yani şöyle söyleyeyim, o dönem küstüm. Lise 1'de ve lise 2'de asla çalışmadım ve dedim ki ben çalışsam da yapamıyorum dedim. Oysa ki hiç çalışmadığım lise 1 ve lise 2 dönemimde o LGS'ye, OKS'ye çalıştığım bilgilerle hep ilde derece yaptım. Hatta böyle fazla derece yaptığım dönemlerde annem bir tane ödül törenime bile katılmamıştı. Yani işte babanla git falan demişti. Gerçekten plaket verildi ve ödüller veriliyordu. Yani şunu söylemek istiyorum. Ben de yine mutlaka çalışmamın sonucunu bir yerlerde gördüm. Şimdiki öğretmenlik hayatımda da ben muhakkak şunu düşünüyorum. Şimdiki öğrencilerimiz evet çok büyük emek verdiler. Ben de onlardan kat be kat heyecanlıyım. Böyle rüyalarıma falan giriyor. Geçen gün birini gördüm. Çok iyi sonuçlar oluyor. Bir de derler ya rüya tersine çıkar diye. Bazen diyorum hayır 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 öyle görmemişsindir. Kötü bir şey de vardır arasında falan. Yani onlardan çok heyecanlıyım. Çok iyi şeyler geleceğinden de eminim. Pandemi belki biraz yıpratmış olabilir. Belki biraz kendilerine göre yetersiz çalışmış, bocalamış olabilirler. Ama şuna kalpten inanıyorum. Emek verdiler ve sonucunu görecekler. Yani çok emek veren de hayatının belli noktalarında sonucunu görecek. Orta emek veren de görecek. Çünkü hiçbir emek yerde kalmayacak. Şunu önerebilirim. Yani bu kadar konuşmanın ardından belki bu motivasyon konuşmasıdır. Şunu önerebilirim. Çocuklar muhakkak artık son güne kadar, cumartesi günü belki yıpranmayacaklar. Son güne kadar çalışsınlar. Sınava girdiklerinde sadece dikkatli ve özenli okuyup özenli işlem yapsınlar. Anlaşılır sorular geleceğinden eminiz. Yani MEB hiçbir zaman anlayamayacağımız, belki de müfredatta olmayan sorular sormadı bu zamana kadar. Özenli ve dikkatli okuyacağız.
Yani hep çözdükleri, hep gördükleri sorular olacak.
Evet. Aynen öyle ve sakin olacaklar.
Sizin öğrencilerinize özellikle belirttiğinizde vardır elbette, değil mi?
Yani biz şu anda ne yapıyoruz mesela?
Daha önce çıkmış sorular vesaire.
Zaten çok güzel. Bu hafta Cuma'ya kadar şunu yapacağız biz mesela. MEB'de çıkan bütün soruları, işte MEB'de yapılan denemeler, illere göre dağılmış sorular, hatta özellikle Mart, Nisan, Mayıs ayı sorularına özellikle değiniyoruz. Son aylarda çıkan sorulara. Biz sürekli şimdi onları çözüyoruz. Vakit bulduklarında da ilk vakit buldukları anda da geçen yılın denemesini yapmalarını istiyorum ama deneme formatında, yani test niteliğinde değil. Sürekli olarak MEB'in yayınladığı sorulardan çözecekler ve sürekli olarak MEB'e ağırlık verecekler. Çünkü diyorum ki yakın mantıkta sorular gelecek. Yani her yıl bunu yapıyorlar zaten. Yakın mantıkta sorular gelecek. Sadece korkmasınlar. Çünkü o kadar çok kaynak çözdük ki biz. Çok zorlu. O yüzden MEB bence daha anlaşılır ve daha kolay sorularla karşımıza gelebilir. O yüzden bence rahat olsunlar.
Sorularda pandemiden dolayı bir torpil falan da geçmiş olabilirler.
Bütün dileğimiz bu. Ben hatta bunu çok istiyorum. Diyorum hani en azından çocukları motive edecek bir alan. Bu matematikten belki bir tık rahat olabilir.
Evet.
Belki işte fenden, belki Türkçeden. Belki diyorum bir iltimas geçebilirler pandemiden dolayı.
Bana öyle geliyor sanki biraz.
Bana da öyle geliyor. Zaten şey ya, sınavları hep incelediğimizde şu var. Kesinlikle bir tane dersten zorluyorlar. Yani bazen bir fen, bazen bir matematik, bazen bir Türkçe hiç beklemediğiniz, bazen de belki bir din kültürü. O yüzden genel zorluk beklemesinler bence. Sadece son güne kadar, belki cumartesi günü dediğim gibi minik bir artık es verip dinlensinler. Onun dışında son güne kadar bir gayret çalışacaklar. MEB sorularına ağırlık verecekler ve bu süreçte uyku düzeni, yeme içme düzeni, uyuma ve uyanma süresi aslında uyku düzeni dediğim. Yani normal sınav günü gibi her şeyi ayarlayacaklar son birkaç günde. Biyolojik saat diye bir şey var çünkü.
Sınav sabah 10'da mı?
Sınav sabah 9.30'da.
9.30.
Ama şöyle bir şey yapacağız. Mesela biz her sabah aynı saatlerde uyanmaya çalışacağız. En azından son birkaç gün. Her sabah kahvaltımızı aynı saatlerde yapmaya çalışacağız. Atıştırmalık da olsa.
Şimdi sınav yerinin şeyini belirlemek gerekiyor. Mesafesini.
Aslında şöyle bir şey var.
Trafiği hesaba katmak gerekiyor. Hangi saatte kalkmalıyız?
Pandemiden dolayı o aslında herkesin bulunduğu mevkiye göre değişebilir. Şimdi biz Maraş'ta yaşadığımız için bu mevkiye göre bilgi vermek doğru olmaz. Ama herkes kendi okulunda gireceği için pandemiden dolayı herkes okuluna kaç dakikada ulaşacağını tahmin ediyor.
Ha, öyle mi? Evet, tamam.
O yüzden bence o saate göre ayarlayıp kendini o saate göre yola çıkabilir ve bence büyük bir şans. Yani kendi okullarına girmesi.
Evet, evet, kesinlikle.
Çünkü
Alışkın olduğu bir ortam.
yani o bizim sıraları kontrol edişimiz, ben ışığı falan kontrol ederdim, hiç unutmuyorum. Böyle işte delik, böyle eskimiş sıralar falan vardı ve biz devlet okulunda giriyorduk. Devlet okulunda da okuyordum zaten. Ama oradaki sıraları bizim alışmamız, yere alışmamız çok zordu. Şimdi herkes kendi okulunda giriyor. Bildiği sıralar, bildiği okul. O yüzden sıkıntı yok.
Yani gayet konforlu, alışkın oldukları bir alanda olacaklar.
Kesinlikle. Kesinlikle. Ben bütün bütün kalbimle başarılı olmalarını diliyorum. İnşallah hepsi için geçerli. Bu ne kadar emek vermişlerse mutlaka sonucunu o denli alacaklar. Sınavda olmasa bile, yani şimdiki sınavda sonuç alamasalar bile hayatlarında akademik olarak her yerde bunun sonucuyla karşılaşacaklar. O yüzden hiçbir şeyin sonunda kabus yok. Muhakkak güzellik var. O yüzden sabredeceğiz, sınavımıza gireceğiz ve güzel bir sonuç almak için bunu dileyeceğiz ve rahat olacağız. Hepsine şimdiden başarılar diliyorum ve çok seviyorum. Öğrencilerim başta olmak üzere onları çok seviyorum. İnşallah çok güzel şeyler olacak bizim için. Çok güzel günler olacak.
İnşallah. Ben de çok başarılar diliyorum. Umarım bütün gençler için Çok güzel günler olur. Çok güzel zamanlar onları bekler.
Evet, pandemisiz artık bir lise hayatımız olur.
Evet, pandemisi yok. Kesinlikle. Kesinlikle.
Onlarla artık böyle sadece sohbet ettiğimiz, artık lise hayatını konuştuğumuz, pandemiden kopmuş bir şekilde, maskesiz bir şekilde sohbet edeceğimiz günler olsun.
Üniversiteye hazırlanırken çok daha rahat şartlar altında çalışırlar umarım.
Umarım. Ama olacağından eminim. Bence bu sınav da güzel geçecek eminim çalışan için, çalışan öğrenciler için.
İnşallah.
Hepsine şimdiden başarılar diliyorum. Her şey çok güzel olsun. Herkesin kalbince olsun her şey. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.